Bunlar altta kalıyor tabii ya.
Üst kat.
Kadir abi. Şu şeyi soracağım.
İşte dün öğleden sonra akşam üzeri götürdüm, yıkattım. Bugün işte yaklaşık bundan bir saat kadar önce geldim.
Hı.
Kapıyı açıp içeri girdiğimde televizyonun neyin olmadığını gördüm. Polisleri aradım. Olay yeri inceleme geldi, inceleme yapıyorlar.
Peki amca televizyon sen kimle yaşıyordun? Evde başka var mıydı kimsen?
Evde kimse yok. Eşim yaklaşık 2 sene önce vefat etti.
Hı hı.
İşte şu an tekim çünkü oğlum cezaevine girince tekrar buraya geldim ben.
Hı hı. Yani televizyon senin tek arkadaşın mıydı amca?
Tek arkadaşım, başka vakit geçirecek bir şeyim yoktu benim.
Üzdü mü bu durum peki seni?
Ya mutlaka üzer, üzmez olur mu? İşte vakit geçirdiğim şey gitti. Vallahi işte çalan onu zaten şeydir.
Yanındaki, önündeki, arkasındaki. Özel abi. Bir şey yapacak. Kim olduğunu bir netleştirebilirsek.
Babası rica etti, şikayetçi olma,
De işte şöyle bir sıkıntımız var abi.